Dinamik uygulamalar içerisinde en çok kullanılan ve aranan özelliklerden birisi de form içerisinde veri arama işlemleridir. İstediğimiz verileri aramak ya da listelemek için sayfalarca kod yazmaktansa Visual Studio'nun sunduğu olanaklardan yararlanmak daha akılcıdır. Bu dersimizde GridView içerisinde istediğimiz ölçütlerde farklı kontrollerle arama işlemine göz atacağız. Yine diğer uygulamalarla karışmaması ve konunun özüne odaklanmak için boş bir form oluşturalım ve önceki derslerimizde olduğu gibi bir GridView ile Access Data Source kullanarak verileri görüntüleyelim. Bu işlemin ayrıntıları için önceki derslerimize göz atabilirsiniz. GridView altına Table, Insert Table ile 2 satır 3 sütunlu bir tablo ekleyelim. Tablomuzu boyutlandıralım. Birinci hücreye ada göre arama yazalım. Karşısındaki hücreye TextBox 1 ekleyelim. GridView 1 seçeneklerinden Configure Data Source'u seçelim. Where düğmesine tıklayalım. Column'u adı, operatörü like, source'u kontrol, kontrol ID'yi TextBox 1 yazdıktan sonra default değerine yüzde yazalım. OK ile onaylayalım. TextBox 1'i seçelim. Properties panelinden AutoPostback özelliğini True yapalım. Uygulamayı çalıştıralım. TextBox içine isimlerden birkaç harf yazalım ve Enter tuşuna basalım. Arama özelliği hiçbir kod yazmadan uygulamaya eklenmiştir. Pencereyi kapatalım ve uygulamamıza geri dönelim. İkinci satıra soyada göre arama yazalım ve karşısındaki hücreye TextBox 2 ekleyelim.
Grid View seçeneklerini açalım. Configure Data Source, Where özelliğine soyadı alanını ekleyelim. Like ve Control seçtikten sonra parametre olarak TextBox 2 default değeri yüzde verelim. Yüzde işareti uygulama ilk çalıştığında tüm değerlerin görüntülenmesi için yazılır. Onaylandıktan sonra uygulama ekranındaki TextBox 2'yi de seçelim. Properties'den AutoPostback değerini true olarak ayarlayalım. Üçüncü sütuna da filtreyi kaldırmak için bir buton ekleyelim. Properties panelinden text özelliğini filtreyi temizle yapalım. Butona çift tıklayalım. Click özelliğine textbox1.text eşittir boş. Altına textbox2.text eşittir boş. Altına gridview1.databind yazalım. Uygulamayı çalıştıralım. İsim ya da soy isim için filtre değerleri yazıp Enter tuşu ile arayalım. Ardından filtreyi temizle düğmesine tıklayarak Grid View'in ilk konumuna dönmesini sağlayalım. Uygulamayı sonlandıralım. Bir diğer arama yöntemi de belirli aralık değerlerinde yapılan sorgulamalardır. Bunun için örnek olarak belirli yaş aralığında arama yapmaya çalışalım. Tablomuzun son hücresine tıklayalım ve Tab tuşu ile iki satır daha ekleyelim. Filtreyi temizle düğmesine basılı tutarak son hücreye taşıyalım. Üçüncü satıra ilk yaş değeri, dördüncü satıra son yaş değeri yazalım. Karşılarına TextBox 3 ve TextBox 4 ekleyelim. Grid View'i seçelim. Configure seçeneklerinden Where değerine gelelim.
Where yaş büyük eşittir textbox 3 default değeri 0 değerini en küçük yaş olarak kullanalım. Ve where yaş küçük eşittir textbox 4 default değerini 150 olarak ayarlayalım. Textbox 3 ve textbox 4'ün autopostback değerlerini de true yapalım. Filtreyi temizle düğmesine çift tıklayarak textbox 3.text eşittir boş, textbox 4.text eşittir boş değerlerini ekleyelim. Uygulamayı çalıştıralım. İlk yaş değerini ve son yaş değerini girerek test edelim. İlk yaş değerini girdikten sonra son yaş değerine geçince AutoPostback özelliğinden dolayı filtreleme uygulanacaktır. İstersek TextBox 3'ün AutoPostback özelliğini false yaparak bu sorunu da çözebiliriz.